Evet dostlarım, yepyeni bir Stumble Guys videosuna hoş geldiniz. Bu hafta Stumble Guys'ta sizlerle, yani takipçilerimle oynayacağım. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Stumble Guys'ın ana menüsündeyim. Tabii ki de oyuna geçmeden önce sizler de Stumble Guys oynamak isterseniz, sizler de benimle beraber Stumble Guys oynamak isterseniz hemen açıklamadaki linklerden Stumble Guys'ı indirmeyi, linke tıklamayı unutmayın. Şu anda bakın açıklamalarda ve yorumlarda sabitlediğim linke giderek Stumble Guys'ı indirebilirsiniz. Stumble Guys bilmeyenler için çok harika bir oyun dostlarım. Oynaması ücretsiz bir parti royale oyunu. Telefonda da var, bilgisayarda da var, birçok platformda var. Hemen indirebilirsiniz. Ve bakın dediğim gibi bugün geçen bölümde, geçenki Stumble Guys videomda linke tıklayıp Discord'a gelip, Discord kanalıma gelip linklerini paylaşan Stumble Guys oynayan takipçilerimle beraber oynayacağım. O yüzden bakın bu duyuruya geçeyim. Sizler de mutlaka benimle Stumble Guys oynamak istiyorsanız açıklamadaki linklerden Stumble Guys indirin, o linke tıklayın. Discord kanalıma gelin. Bakın şu an ekranda Discord adresim çıktı. Discord'a geldikten sonra linkinizi benimle paylaşın ve oyunlara katılın. Şimdi bakın ama oyuna geçmeden önce dostlarım birazcık böyle değişik şeyler yapacağım. Mesela özellikle şunu yapmak istiyorum. Bakın buradan direkt ben mağazaya geleceğim. Mağazaya geldikten sonra burada Stumble Guys'ta dostlarım biliyorsunuz ki günlük şanslı çark çevirebiliyorsunuz. Yani 24 saatte bir bu şanslı çarkı çevirerek birçok ödül kazanabiliyorsunuz. Hemen şimdi çevirmek istiyorum ben. %50 şanslı mücevher çıkabilirmiş. %25 şansla Stumble jetonu çıkabilirmiş ve %24.92 şansla da görünüm, yani skin çıkabilirmiş. Hemen basalım bakalım. Hocam bugün ne geliyor? Boralo'nun şansında bugün ne var? Güzel bir şey bekliyorum. Yani nadir karakter olur, mistik karakter olur. Özel karakter mi? Ah, özel karakteri alıyordum. 5 mücevher. Tamam, o da olur hocam. Şimdi günlük çarkımızı çevirdik dostlarım. Bakın şu anda size bir şey göstereceğim. 715 tane dostlarım şeker çubuğum var. Bakın şekerim var. Bu şekerler sayesinde şu anda mağaza içerisinde Stumble Guys'taki güzel karakterleri alabiliyorsunuz. Hatta bakın bugün dostlarım size mağazayı göstermek istiyorum. Bugün Sünger Bob karakterleri gelmiş mağazaya. Bakın Sünger Bob dükkanındaki karakterler var. Mesela Handsome Squidward, işte Patrick var. Bildiğimiz bizim direkt Sünger Bob falan var ama bunların biraz dostlarım tabii fiyatı pahalı yani. 900 tane şeker meker istiyor. Yani o yüzden de bu videoda elimden geldiğince iyi oynamaya çalışacağım. Battle Pass'imi, yani savaş biletimi kasacağım. Bakın burada Stumble Pass var. Buna bastığım zaman görmüş olduğunuz gibi bakın burada ben Stumble Pass'i aldım. Sizler de etkinleştirebilirsiniz. Etkinleştirdikten sonra bakın burada böyle mesela bir tane Elfin diye karakter vardı. Ben bunu aldım. 100 tane baston şeker ödülümü aldım. Bakın burada 50 mücevher ödülüm varmış. Bunu da alacağım. Bak bunu da aldım harika bir şekilde. Şu anda bakın bu efsanevi bu şeyi almak için, bu emote galiba ya da yürüme animasyonu. Bunu almam için biraz daha oyunu oynamam gerekiyor. Ondan sonra tekrar 100 baston şeker verecek bana. Bunları kasacağım ve dostlarım o Sünger Bob karakterlerini alacağım. Bugün de böyle bir karakterle Stumble Guys oynamak istiyorum. Hatta bir görevi varmış. Bakalım görevde ne veriyor bana? Aa, bak bu görevi yapmışım, 10 tane Stumble jetonu aldım. Bunu alalım. Mesela 2 oyun oynarsam dostlarım 10 tane mücevher verecek. Güzel. 1000 XP de dersem de 10 tane mücevher verecekmiş. Güzel güzel. Bu görevleri de bu videoda elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Acaba şimdi mağazada dostlarım böyle birazcık çark mark bir şey mi çevirsek? Ne diyorsunuz? Bak kardan adam çarkı varmış. Bu yeni dostlarım, bu yılbaşıyla alakalı gelen bir etkinlik büyük ihtimalle. Kardan adam çarkı var. Direktman şu kardan adam çarkılı bir 125 mücevheri çevirsek mi? Aa bakın burada çıkabilecek karakterlerin yüzdeleri de var. Kaç kez çevireyim? Abi 3 kez çevirelim mi dostlarım? Başlıyorum. Hadi bakalım. Videoya böyle girmeden önce takipçilerimizle, yani sizlerle beraber Stumble Guys oynamadan önce nadir bir karakter düşürdüm. Wizardis diye bir cadı karakteri. Bir tane daha geliyor. Yapıştır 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 yapıştır. Ne geliyor? Yine aynı şey geldi. Güzel güzel bir şeyler istiyorum. Hadi. Şansım yaver gitmesin gibi. Like bırakın dostlarım. Like'tan olmuyor. Like az atmışsınız. Şu an hissettim. Like bırakırsanız bence daha iyi.
Ah tamam, bu sefer farklı bir şey geldi. Destansı karakter geldi. Chili Penguin geldi. Tamam, bunu da aldık. Bir daha çevir ya. Bir daha çevir ya. Seviyorum dostlarım böyle şeyleri. Vallahi seviyorum bakın. Hadi güzel bir şey gelsin. Ne gelecek hocam? Efsanevi mi? Abi hayır, efsanevi gelseydi. Hep bu karakter çıkıyor ya. Bunu çevir abi, bunu istemiyorum ben. Burada dostlarım retro şarkı var. Böyle retro karakterlerin bulunduğu şarkı var. Mesela bunda ne karakterler varmış? Bunda da güzel karakterler var. Mesela bak şu Pixel Gal'ı isterim. Bence 4 kere çevirelim. 1100 mücevher bak. Bayağı parayı bastım. Retro şarkını çeviriyorum. Bakalım bu sefer ne gelecek? Borolo'nun şansına destansı karakter geldi. Stumble Mod MK1. Bir daha çeviriyorum. Hadi hocam, hadi güzel bir şey ver. Güzel bir şey ver. Ah, o karakteri istiyordum ben, gelmedi. O karakter gelsin dostlarım. Bir tane böyle piksel bir kız var. Onu istiyorum ben. Bak şu efsanevi karakter. Güzel. Gigaton, bir tane daha hakkım var. Bir tane daha çevireceğiz. Bir tane daha çeviriyoruz. Yardır hocam. Yapıştır. Mitik de olur. Mitik, mitik, mitik geldi. Hayır, mitik geliyordu. Pixel Boxer geldi. Tamam, bunları aldık. Evet dostlarım, o zaman birazcık şansımızı kullandık. Ben bu yılbaşı karakterini bu bölümde oynayacağım. Özelleştirden bakın size de göstereyim. Böyle Santa 3000 diye bir karakter var. Bunu oynamak istiyorum bugün. Dediğim gibi bakın sizler de Stumble Guys videolarıma gelebilirsiniz. Şu anda oynayacağım tüm oyunları takipçilerimle beraber oynayacağım. Hadi geçelim. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi takipçilerimizle beraber ve ekibimle beraber şu anda Stumble Guys odasına girdik. 32 kişi var burada bakın, hatta belki sizler oynayanlar izliyordur videoyu. Bak burada Verox var. Katarina var. Katarina'yı GTA 5 videolarından tanıyorsunuz. Katarina merhaba.
Merhaba.
Verox merhaba.
Merhaba abi.
Evet, burada onun dışında bakın Mustirola, S2G Esports, Barış G'ye selamlar, Melikelo var, Kaiser Faruk var, Furkan Emre var. Burada bakın benim bütün takipçilerim var, hatta BoraloFanlar falan da var. Ve direktman oyunumuza başlıyoruz. Unutmayın gençler. Herkes birinci olmaya çalışıyor. Bakın bizim ekipten birisi birinci olması gerekiyor burada. Yani ya Katarina sen olacaksın birinci ya da Verox sen olacaksın ya da ben olacağım. Bak Hot Wheels map'i geldi, güzel. Hot Wheels map'inde direktman yarış yapacağız büyük ihtimalle. Ben daha önce bu map'i oynadığımı hatırlamıyorum. İnşallah oynamışımdır. Oo, bayağı iyi bu arada. Full bizim takipçiler var şu an ve başladık. Let's go. Beni yenmeleri çok zor dostlarım bu arkadaşların. Katarina iddialı mısın?
Şu an öyle gitmiyor ama.
Pek iddialı değilsin, evet. Ben çok iddialıyım. Verox senden iddia alabilir miyiz? İddialı mısın?
İddialıyım abi, ben kazanacağım bu yarışmayı.
Vallahi şu anda bakın bizim takipçiler abi iyi oynuyorlar. Yardırıyorlar dostlarım. Ben burayı da geçtim. Ben öldüm abi. Çok iyiler. Bizim takipçiler hayvan gibi iyi bu arada. Ben geçen videoda normal insanlarla oynuyordum ve bu kadar iyi değillerdi. Ben çok kötüyüm abi. Bizim <laughs> takipçiler çok iyi. Tamam sakinim. Ben geçtim abi burayı da, harikayız. Hot Wheels map'leri de aşırı güzel. Mesela dediğim gibi geçen bölümde sizler... Oha, bu ne? Arabaya bindim ben. Abi araba var, çok iyi. Bu arada unutmayın bakın ilk 16 önemli gençler. Katarina. İlk 16 önemli. İlk 16'ya girmezse elenirsin. İlk oyunda elenirsen çok gülerim. Abi bir kişi bitirdi bile bakın şu an dostlarım. Bir kişi bitirdi bile. Melikelo'yu geçtim. Melikelo bizim Discord moderatörü. Onu da geçtim. Ben yardırıyorum. Boralo. Allah kahretsin, dur çarptık. Devam devam. Önümde Vons diye bir arkadaş var.
Agalar mükemmel ya, ben de bitirdim. Elendim mi ne? Verox elendin mi? Katerina sen elendin mi?
<laughs> Evet.
Allah kahretsin, biz elendik dostlarım. Bizim takipçiler manyak çıktı ya. Vallahi billahi manyak çıktı. Ben elendim. Dostlarım biz şu anda elendik. Bizim takipçiler gerçekten mükemmel çıktılar. Bakın Furkan, Emre, Memre birbirlerine vuruyorlar. Bakın bu da galiba şey Nerf oyunu gibi bir şey diye düşünüyorum. Aynen Nerf oyunu olabilir. Bakın burada birbirlerine saldırıyorlar. Şu anda 5 kişi elenmiş. Ben şu an Mertal'ı izliyorum. Bayağı iyi ya. Güzel oyunlar var. Bakın cidden farklı farklı bir sürü oyun var. Hatta takipçilerimin skinlerine bakmak istiyorum. Mesela Arda var burada. Arda 2012. Arda da şu anda yardırıyor. Başka kimler var? Çok güzel karakterler var bunların bu arada. Benim bu kadar güzel karakterlerim var mı? Yorumlara yazın. Aa, benim istediğim karakter bu. Mr. Beast karakteri. Ben bunu geçen bölüm almaya çalışmıştım, alamamıştım dostlarım. Zalim ah, tur sona erdi. Neyse dostlarım, ben bu sefer böyle bir ısınma turu gibi olsun. Öldüm ama yani daha oyuna yeni girdim. O yüzden ilk oyunumdu. Sıkıntı yok. Şu anda final rounduna gidiyor takipçilerimiz. Bakalım bu ilk yarışmamızda kim kazanacak? Hatta açacağım oyunlarda kazanan takipçilerime, yani birinci olan takipçilerime Discord'da özel rol vereceğiz. Onu da söyleyeyim. O yüzden Discord'a girebilirsiniz. Bakın şu anda Barbie map'indeyiz. Ama Barbie girl, Katerina hiç Barbie izler miydin hayatında? Küçükken falan.
Oldu izlemişim.
Oldu izlemişsin değil mi? Barbie'deki en çok sevdiğin karakter kim?
Barbie.
Barbie değil mi? Yani başka karakter mi var dostlarım? Barbie'yi seviyoruz. Bak burada ablalar, hanım ablalar yatıyor dostlarım. Yatıyorlar ve şeker istiyorlar galiba. Bu nasıl bir oyun peki? Burada ne oluyor tam olarak? Biliyor musun Katerina hanımefendi? Ha, toplar geliyor, kaçmaya çalışıyorlar.
Evet.
Anladım, anladım. Bakalım kim birinci olacak? Herhalde bakın bu cupcake isteyenlere, kek isteyenlere kek götürüyorlar. Bilenler yoruma yazsın bu arada. Bu oyunun mantığı tam olarak ne? Barbie map'inin. <laughs> Yani şu an iki kişi var. Cardi Gol ve APX.R, bunlar Barbie şeye götürüyorlar. En çok hangisi götürecek bence? Onu o eleniyor olabilir. Şu an bakın buradan şey cupcake alıyorlar bakın bu dondurma şeylerinden galiba. Öyle mi oluyor? Nasıl oluyor? Ben anlamadım, vallahi anlamadım. Aynen buradan mesela dürbün alıyor, dürbünü birisine götürüyor. Anladım hocam. Dürbün istiyorlar mesela, bu dürbünü ona götürüyorsun. Aynen öyle. Ama kim elenecek onu tam çözemedim. Sonunda tur sona erdi bu arada. 100 saattir bekliyoruz dostlarım ve kazananımız APX.RL oldu. Aa, tebrik ederim arkadaşlar APX.RL'i.
Vallahi tebrikler olsun ya, yarım saat.
Yani 100 saat dostlarım oynadılar gerçekten ve 100 saattir bekliyoruz. Artık diğer oyuna geçmemiz lazım. Ben birinci olmam gerekiyor bu videoda. Yani video çeken olarak birinci olmazsam çok ayıp olur. Evet dostlarım, şu anda yeni oyunumuza geçtik. Yine takipçilerimizi oynuyoruz. Yani Verox, takipçilerimizin bu kadar iyi oynaması hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi ben hiç böyle beklemiyordum. Hemen üçümüz de geçeriz diye düşündüm ama çok dişli rakipler çıktılar ya.
Gerçekten çok dişliler ve ayrıca şu anda Mr. Beast stüdyosundayız dostlarım. Mr. Beast bu videoda bizi konuk etti. Buradan kendisine Jimmy'ye teşekkür ediyorum. Jimmy, thank you man. Come on bro. Evet, şu an devam ediyoruz. Katerina, eğer burada ilk turda elenirsen gerçekten yazıklar olsun.
Elenmeyeceğim bu sefer.
Bu sefer elenmek yok. Yani benim takipçilerim gerçekten prolarmış. Onlarla oynadığım için kendimi çok mutlu hissediyorum. Abi çok zor ya. Yani takipçilerimizi yenmek gerçekten zor dostlarım. Tamam, ben buraya da geçtim. Şu anda Mr. Beast haritasında ilerlemeye devam ediyorum. Buradan zıpladım. Aa bak, Mr. Beast çikolata şelalesine geldik. Burası çok zor abi. Abi burası çok zor dostlarım. Burası felaket zor. Şu an çok cidden burada stres yaptım hani. Normalde hiç stres yapmam ama burası çok zor ya. Verox hangi bölgedesin şu an?
Ben sona çok yakınım.
Ben geçtim, çikolatayı geçtim.
Ben sondayım abi.
Ben çikolatayı asla geçemiyorum.
Hadi geç lan Verox. Ben birinci mi geçtin?
Birinci geçtim. Vallahi abi.
Abi bitiriyorlar şu an, biz geçemeyeceğiz. Aa, ben burayı da geçtim. Bayağı kişi eledim. Devam ediyorum.
Çok yakınsın abi, başarabilirsin.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Ben şunu geçeyim, başka bir şey istemiyorum. Geliyorum. Geliyorum, önümde iki kişi var, geçtim. Geçtim, yes. Ya şu an o kadar zor ki oyun dostlarım. Gerçekten normal oynadığınız oyunlara benzemiyor. Yani şu an takipçilerimiz çok iyi. Hadi Katerina, sana güveniyorum. Yapıştır.
Ya ama
Katerina yapman lazım. Bak ilk turu geçmen lazım. Koş, zıpla bir daha. İkinciye zıplayabiliyorsun. Yalvarıyorum, bitir şu oyunu ya.
oldu.
Dostlarım yorumlara Katerina spamlayın. Hadi geliyor. Bak şu an önünde en az 5 kişi var. 2 kişi bitirdiği anda bitiyor. Yani şu an geçmen çok zor. İkinci tura. Zıpla zıpla zıplaman <laughs> lazım. Zıplaman lazım. Evet devam hadi. Hadi bitirebilirsin. Bak şu Monster Tyrox'u geç.
Ya of.
Ah ya dostlarım, Katerina geçemiyor. Katerina birazcık yeni bir oyuncu, o yüzden de geçemedi ve şu anda 16 kişiyi eliyoruz ve 16 kişi. Ben ve Verox geçtik. Ben ve Verox geçtik. Sıradaki birbirimiz bakalım neymiş? Sence ne gelir Verox? Bu ne lan?
Bilmiyorum.
Ben bunu ilk defa oynayacağım.
Abi bu ne?
Chicken Micken diyor. The other side.
Ben de ilk defa.
Trafikten uzak durmaya çalışıyor. Allah, bu ne? Nasıl yapıyoruz bunu hocam? Abi arabalardan kaçman lazım Verox.
Bismillah. Anladım abi.
Arabaların üstüne çıkabiliyor muyuz? Çıkıyoruz. Arabaların üstüne çıkman lazım Verox. Bak direkt elenirsin vallahi, haberin olsun. Şu an çok stresliyiz. Geçtim. Lan ne oluyor? Baya karışık bir şey. Hayır hayır. Ha, aşağıya düşerseniz ölüyorsunuz. Tam arabaların içinde kalabilirsiniz. Sıkıntı yok. Anladım şimdi dostlarım ben. Ya arabaların içine girebiliyorsunuz. Sadece araba çarparsa aşağıya düşerseniz GG oluyorsunuz. Haberiniz olsun. Polis molis geçiyor bak. Mesela buraya çıktım şu anda. Lan in aşağı, öleceğim. Tamam buradan devam. Allah zor ha, bayağı zor, bayağı zor. Verox iyi misin?
İyiyim abi, ben yaşıyorum.
Katerina sence kazanır mıyım? Kazanırım.
Umarım.
Kazanacağım, kazanacağım. Rahatım abi. Stres siniri yok ya. Hiçbir şey yok abi. Kazandım ben bu oyunu. Bu oyun bende. Arabalar da gerçekten çok hızlı geliyor sayın seyirciler. Hopla buradan, harikayım. Buradan da böyle hopladım. Ölüyordum, ölüyordum, ölüyordum. Bir kişi elendi şu an bak. Hala daha bayağıdır oynuyoruz ve sadece bir kişi elendi dostlarım. Kim elendi şu an? Görebiliyor muyuz? Ha, Verox hala burada, tamam. Verox elenmemiş.
Ben buradayım abi, yaşıyorum.
Ben Verox'un elenmemesi benim için önemli. Onun dışındaki şeyler gereksiz. Hayır. Hayır. Ama mesela ölünce yeniden başlatıyor. Neye göre şey oluyor ki onu anlayamadım. Bak yine başlıyorum ben ölünce.
Galiba aşağı düşmememiz lazım.
Ha, o zaman sürekli şey yaparım ki ben. Arabalar beni ezsin. Mantığı yanlış mıyım yani? Arabalar direkt beni ezsin abi.
Yani doğrusun abi.
Öyle şey mi olur?
Abi canımız var, yukarıda can yazıyor.
O can mı var? Evet. Lan can varmış, şimdi gördüm.
Benim bir canım kaldı. Hayır, ölmemem lazım.
Benim de bir canım. Bomba geliyor. Ölmedim.
Ben öldüm abi ya.
Hayır ya. Lan can varmış. Neyse deneyim oldu dostlarım. Biz bilmiyorduk can olduğunu. Kim gitti şimdi? Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya. Of.
Ben oyun kazanamamamın sebebini anladım dostlarım. Bence benim skinimde bir uğursuzluk var. Bakın geçen bölüm farklı skinle oyun kazanmıştım. O yüzden bu sefer direktman şöyle bir şey yapacağım bak. Totem, kendime totem yapıyorum. Bak direkt mağazaya gireceğim, tamam. Mağazaya girdikten sonra buradan retro çarkını mı? Bunu çevireceğim. Bunu iki kez çevireceğim. Çıkan en güzel skinle oynayacağım ve win'i alacağım bakın. İzleyin görün. Takipçilerimle beraber oynamaya devam ediyorum. Ne çıktı? Bak bu zaten bende vardı. Bir daha deniyoruz şimdi. Burada çıkan hangi skin, hangi karakter gelirse o karakterle oynayacağım ve win alacağım. Ne geliyor? Mitik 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 mitik. Ah tamam, bununla oynuyorum. Metal Alien hemen kuşandım abi. Bununla oynayacağım direkt. Abi şimdi win alıyorum. Sadece izleyenlere göre. Şimdi win alacağım. Sadece sadece izleyin. Evet, sıradaki oyundayız. Skinimi değiştirdim geldim gençler. Spin Go Round map'indeyiz dostlarım ve bu map'te gerçekten çok iyiyim. Bu sefer iddialıyım Verox. Bu sefer birinci olacağım. Karakterimde sorun vardı abi.
Hadi inşallah abi.
Karakterimde sorun vardı. Umarım Katerina da inşallah bunda birinci olur. Umarım olur yani. İnşallah.
Olacağım.
Ben geçtim abi. Ben bu sefer net bak hiç kendimde kasmıyorum dostlarım. Görmüş, çok sakinim görmüş olduğunuz gibi. Direkt koşuyorum. Bak koşuyorum. Buradan geldim. Buradan koştum ve evet burayı da geçiyoruz. Burası bir tık zor bu map'te. Ben bu map'i ezberlediğim için sürekli oynadığım bir map. Burayı da geçtikten sonra çok kolay. Bakın çok rahat bir şekilde agalarımla, takipçilerimle oynadığım oyunda. Şu anda buna atladım. Buradan da bunu atladım ve evet. Verox geldim. Let's go. Bitti.
Oy ben de geçtim abi çoktan.
Katerina hadi. Katerina yalvarıyorum geç. Geçiyorsun Katerina.
Geldim, geldim, geldim.
Hadi. Hadi onu geçmen lazım yoksa kim geçti? Troll mü sen mi?
Ben geçtim.
Bakalım Katerina kaldı mı? Evet, Katerina son anda bakın 16.
Geçtim.
kişi olarak geldi. Adamsın Katerina. Bir tanesin. Tamamdır. Şimdi diğer map'e geçiyoruz dostlarım. Bakalım map'te ne geliyor? Monopoly. Bunu geçen videoda oynamıştım gençler ben. Hatta geçmiştim bu turda.
Oy.
Oynadım daha önce Verox bunu.
Hiç oynamadım abi.
Bir tık karışık ama bu, sana söyleyeyim. Kafan karışabilir. Ben şimdi biraz biliyorum da.
O zaman seni takip edeceğim ben.
Beni takip edin aynen. Kafanız karışabilir mesela nereden gideceğini falan bazen karıştırabiliyor insan. Dostlarım onu da söyleyeyim. Tren geçiyor. Tren direkt atlamanız lazım. Güzel. Burada unutmayın 8 kişi kalıyor. O yüzden de bir tık sıkıntı. Önümde şu an bayağı bir kişi var. Hata yapmalarını beklemem lazım. Kapıyı açın hocam. Hayır hayır. Geç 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 geç. Devam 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 devam. Kapı yine kapandı.
Allah.
Hadi Katerina devam devam devam, harikasın.
Aa, geçemeyeceğim, geçemeyeceğim. Geçtim.
Ben de buraya geçtim. Şu anda güzel güzel önde gidiyorum dostlarım. Buradan boost'u aldım mı? Aldım bile. Buradan boost'u alırım. Çok iyi giderim. Araba geçiyor buradan. Bu araba sıkıntı yaratıyor. Bak Verox ona dikkat et. Arabalar sürekli gelmeye devam ediyor. Harikayım. Şu an en önde ben varım galiba ha. Harbiden bu map'te birinci olabilirim. Sonra kalırsam birincilik garanti abi.
Uzunmuş.
Uzun uzun güzel bak. Burada su fıskiyeleri var. Allah! 200 metre uçtum. Geçtim. Harikayım. Burada polis arabaları var. Buradan sağa gideceğiz aynen. Yardır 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 yardır. Devam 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 devam. Verox bitirdin mi?
Ben geçtim abi.
Ben de geçtim. 6. geçtim galiba. Ah Katalina'm be.
Of ama.
<laughs> Olsun Katerina, gelişme olduğunu düşünüyorum. Sende gelişme var. Yorumlara yazın dostlarım. Bence Katarina'da bir tık bir gelişme var. Şimdi bakalım final map'imiz ne olacak? Burada 8 kişiyiz ve ben bunu biliyorum abi. Bombardment. Bu oyunun olayı bombalar geliyor dostlarım ve bombalardan kaçmaya çalışıyorsunuz. Olayı bu yani. Katerina sence kazanır mıyım?
Kazan.
Emir ver ona.
Kazan bence de. Bak burada bu bombalar atılıyor Verox'cuyum. Ve bu bombalara yanında durma yani. Patlarsın. Patlarsan ölürsün abi.
Evet abi.
Mesela ben şu anda gayet profesyonel bir şekilde. Daha önce de bunu oynadım. Aa bak Baran düşüyordu, düşmedi ama. Devam. Agalar, takipçiler sürekli yanımda geziyorlar. Yanımda gezmeyin arkadaşlar. Yapmayın bunu. Yanımda gezmeyin. Beni de düşürmeyin rica ediyorum. Beni düşürürseniz bozuşuruz. Aslında var ya bu map'te bence dostlarım en mantıklı şey şurada bak, şu kırmızı kutuların üzerinde beklemek. Dur ben de emote basayım. Muz emote atacağım şimdi chat'e. Aha bakın muz emote attım. Kazanma oranım yüzde... Abi kişi elenmiş bile. Bomba geldi. Ölüyordum, ölüyordum, ölüyordum. Buraya gel. Burası çok safe. Şu an biz dostlarım Uçuva ile beraber çok safe bir noktada bekliyoruz. Dur Uçuva'ya hay diyeyim.
Abi sana doğru geliyor.
Bana gelmez oradan o ya. Ben şu an çok rahatım. Vallahi çok rahatım. Bana hiç bomba gelmiyor. Allah dur, bu sefer bana doğru geliyor. Bir de şu geminin gittiği lokasyon da önemli bakın. Eğer bu gemi buradaysa bu tarafa kaçın bence. Dipte durursanız, geminin yakında durursanız daha çok vurma şansı yüksek oluyor. Şu ana kadar 3 kişi elendi. Heyecanlı bir oyundayız. Bakalım bunu kim kazanacak? Geliyorlar abi. Aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim. Baran beni bir rahat bırakır mısın Baran? Baran bana kalp attı. Teşekkür ederim Baran. Hay Baran, merhaba. Dostlarım Baran takipçim bak, bakın bana kalp atıyor.
Abi uzak dur ondan.
<gasps> Baran benim dikkatimi dağıtmaya çalışıyor.
Dikkat et.
Bitti, bütün map bitti. Ne zaman devam edecek? Nasıl, kim, ne zaman bitecek bu oyun acaba?
Allah abi yakında patlayacağız.
Verox artık bir aşağı atlasam mı? Lan bu bana beni tutuyor. Verox beni tutuyor, bir şey yapıyor bu.
Abi hayır. O kalp o tutuyor seni. Ondan uzak dur.
Ya bu Baran'a bir şey söyleyeyim. Vallahi Baran tut şu Baran'ı ya Verox.
Baran yapma.
Baran bak adam ol ha. Delikanlı gibi oynuyorum. Oyunumuzu oynuyoruz şurada kardeşim bak. Sana el hareketi yapar yamulturum seni Baran bak. Allah Allah dostlarım Uçuva da beni ettiriyor. Uçuva bak Discord'dan modu gider bak, ban yersin. Bomba geldi.
Allah patlayacağız.
Abi ne zaman bitecek bu oyun? Gidin artık yanımdan ya. Bomba geldi. <gasps> Verox düştü.
Allah.
<laughs> Baran defol git. Lan Baran'la aynı yerde kaldık. Kim?
Kim kazandı?
Baran Allah seni kahretsin. Baran kazandı. Kim kazanacak?
Ya of ya.
Of ama.
Baran bir daha seni görmeyeyim ama muzunu açarım, soyarım seni yerim Baran bak. Baran sırf hile yaparak kazandı. Ekranda şu an görüyorsunuz. Daha demin tuttu dostlarım beni. Bir yerlere taşıdı. Benim nedir bu çektiğim muzlardan? Hep bu muzlardan bir sıkıntı yaşıyorum ya. Evet, sırada buzlu evrenlerde, buzlu dünyalarda oynuyoruz. Bakın bu map'i dostlarım özel olarak Katarina seçti. Katarina dedi ki ben bu map'te en iyisiyim. Bu map'te her türlü kazanırım dedi. Katarina kazanacak mısın şu anda?
Bundan geçemezsem bırakıyorum.
Gerçekten mi diyorsun?
Evet.
O kadar iddialısın yani. Çok iddialı konuştu dostlarım. Bırakıyorum falan dedi. Bak burada kar topları atlıyor. Ben de bu map'teyim bu arada. Bu map'i ben de hatırladım. Geçen bölümde oynamıştık hatta dostlarım bu map'i. Allah şom ağzımı açtım öldüm değil mi? Harikayım abi. Lan hadi hadi devam et. Geçtim burayı. Aa bu map çok kolay ya. Easy ya. Dedi ve eleniyor. Şu an bitiriyorlar dostlarım. Hayır abi beni geçecekler.
Beni de geçiyorlar şu an.
Katarina ne yaptın? Ben geçtim.
Yok.
Katarina patladı. Ne oldu Katarina Hanım? Ne diyordunuz az önce? Diyordunuz ki bu map'te geçemezsem oyunu bırakıyorum diyordunuz. Katarina Hanım geçemediniz.
Bir daha büyük konuşmuyorum.
Verox sen neredesin? Herhalde elendin. Aa bu ne lan böyle? Stumble Soccer. Aa futbol maçı mı yapıyoruz? Verox bu nasıl oynanıyor?
Abi şimdi karşı kaleye atmaya çalışacaksınız. Toplarınız var.
Bir ekstra bir tuş var mı? Oğlum bizim kaleye gidiyor. Tutun, kaleci yok mu?
Yok yok.
Aa böyle oluyor, tamam. Tamam.
Mesela attı sizin takım.
Anladım. Şu an topu götürüyorum ben. Evet, topu götürüyoruz. Zıplayınca sert mi vuruyoruz?
Aynen, daha ileri atıyor.
Abi şu topları bak kaçırmayın. Bizim bölgemize gitmesin şu toplar. 1-0 öndeyiz gençler. Top. Mehmet kaleye geç Mehmet. Aa gidiyorum. Abi bunlar felaket oynuyorlar. Görmemiş gibi vuruyorlar topu. Gençler tutun, defans. Defans, top gidiyor, tutun. Heh, tuttular, tamam harikayız. Abi bu topu bırakalım istiyorsanız, yok bırakmayalım ya da. Abi kaleye bak. Şu an defans yapmamız daha mantıklı dostlarım. Kaleye top gelmediği sürece hiçbir sıkıntı yaşamayız. Çünkü 2 3-0 4-0 öndeyiz hatta. Aa karşı takım patladı bu arada direkt.
Siz direkt kendiniz abi ya.
Evet, hatta ben birazcık böyle burada emote yapayım. Hi, GG falan. Top geliyor kaleye. Defans abi, defans, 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 defans. Uzaklaş. Ben defanstayım dostlarım. Adeta bir Chiellini gibi stoperim şu anda bugün burada. Chiellini'ye benzer bir oyun tarzım var. Allah gitti. Bir gol attılar bu arada. Vur vur. Uzaklaştır. Uzaklaştırın abi. Herkes defans. Defansa dön. Bak defansta kimse yok. Öndekiler kim o? Kim o öndekiler? Vurdum. Ne zaman bitiyor maç? 22 saniyemiz kalmış.
Aynen. Her türlü siz alacaksınız ya.
Ben şu anda... Ben kare diyeyim abi bak. Bir top daha gitti hatta, hop 6 mı oldu? Hoppa 6. gol geldi. Bizim takımda Cristiano Ronaldo olma olasılığı yüksek, ben söyleyeyim ha. Biri takır takır goller atıyordu, kim atıyor bilmiyorum. Bak bu da bana vurmaya çalışıyor. Bana vurmayacaksın oğlum, topa vuracaksın. Hareketleri bana yapmayacaksın, git topa yap. Ama tabii yenilgiyi kabul ettiniz değil mi? GG! Son turdayız. Let's go. Aa bak ben bu map'i biliyorum. Trenli map mi? Bu Rush Hour. Düşmeme map'e. Abi en sevmediğim şeyler bunlar benim. Ben bunları yapamıyorum ya. Bak şu siyah kara noktaya girersek ölüyoruz dostlarım, unutmayın. Burada bunların üzerinde kalmaya çalışıyoruz. Bu son oyunumuz, o yüzden yani finale yakışır bir oyun sergilemem lazım. Buradan devam ediyorum. Harikayım. Katarina bak bu kutuyu senin için açacağım, tamam mı? Şu anda açacağım kutuyu senin için açacağım.
Tamam.
Bayağı da büyük bak. Kaç tane alacağım biliyor musun? Bak retro çarkından 5 tane açacağım bak, 1375 mücevher, tamam mı? Bak burada çıkabilecek karakterleri görüyorsun. Bak şu Pixel Gun mesela çok güzel. Bunların düşme oranı çok yüksek. Çok düşük. %0.5 falan diyor. Bu mümkün değil de hani. Ben mistik karakteri de okeyim. Bas deyince basacağım Katarina.
Bas.
Bunu senin şansın için açıyorum bak. Bir tane diğerini Verox için açacağım. Heh, destansı geldi. Kötü değil mi Verox bu?
Evet abi ya.
Kötü abi. Bize efsanevi ya da mitik gelmesi lazım.
Ama ya.
Bak o kızı almamız lazım. Bak 100 tane açtım bugün buna. Bak bende zaten var. Devam ediyorum. Aa bak mitik gelmiyor. Bundan da var bende. Hadi abi ya. Hadi ya. Hadi be abi. Verox şansına tüküreyim senin.
Abi şanssızım ya.
Şanslısın harbiden ya. Ne geliyor? Özel abi daha ne kadar bu tahta robottan gelecek ya. Bilgisayar dedenin robotuna benziyor ya. Convert abi. Şanssızmışsınız. Tavukla oynayayım lan, tavuk alacağım. Abi bir dakika, ne diyor bu? Nadir görünüm veya daha iyi. Nadir veya daha iyi nadire sahip rastgele bir görünüm al diyor. Bastım. Şanslı döndürme. Görünüm geliyor dostlarım şu anda. Kostüm mostüm gelsin bari ya.
Efsanevi!
Oy güzel çıktı ya.
Güzel geldi değil mi? Abi kuşandım, bununla oynayacağım.
Vallahi abi.
Vallahi kuşandım. Çok iyi, çok iyi, mükemmel. Perfecto entidento. Turbo Temple. Videomuzun son yarışı dostlarım. Artık bunda birinci olduk. Bu ne lan? Turbo var. Yarış. Turboyu erken basmayın. Dominic Toretto hep öyle söylerdi. Turboyu zamanında basın abi. Doğru zamanda basın bak. Tamam mı? Hata yaptıklarında basın insanlar.
Ama beni dışarı ittin.
Tamamdır abi.
Bak mesela ben doğru zamanda bastım abi. Uy! Çok iyiyim, çok iyiyim. Devam, devam, devam. Bak şu an ikinci gidiyorum dostlarım. Harbi ikinci sıradayım. Turbom doldu mu? Turbom da doldu. Güle güle Rozi'ye. Buraya atladım. Ha, buradan buraya atladım. Hiç sıkıntı yok. Buradan devam, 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 devam. Katerina durumun ne?
Ya gidiyorum şu an ama
Gidiyorsun ama nereye gidiyorsun değil mi? <laughs> Bir yere gidiyorsun ama nereye gittiğini sen de bilmiyorsun galiba. Allah vurduk. Turbo geliyor, turbo geliyor. Turbo geldi. Şu an dördüncü sıradayım. Sen kaçıncı sıradasın Katerina?
15 şu an.
<laughs> Verox sen?
25.
Ne?
Abi ben yerin içine düştüm. Yarım saat oradan çıkamadım.
Let's go. Bu kolaydı abi. Ben Katarina'yı gerçekten çok merak ediyorum. Dostlarım Verox'a da bakmak istiyorum. Verox neredeyim şu anda? Oo Verox sen nerelerdesin ya? <laughs> Verox sen çok patlamışsın. Neredesin oğlum?
Allah abi ya ben bile bilmiyorum nerede olduğumu.
Katarina bitti bitti. Katarina yardır. Katarina rezil olduk. Bütün cümle alemi rezil olduk Katarina.
Boşuna izlemişim o kadar.
Katarina duygu ve düşüncelerini merak ediyorum. Ne düşünüyorsun bu mağlubiyetler hakkında? Ne düşünüyorsun?
Niye böyle olduğunu hala anlamış değilim.
Ben sana söyleyeyim neden böyle olduğunu. Çünkü takipçilerimizle oynadığımız için dostlarım bu videoda onlar çok iyiler. Bu yüzden de takipçiler çok iyi olduğu için de biz yenemiyoruz. Biz iyi değiliz çünkü o kadar. Ama ben dostlarım inanıyorum. Stumble Guys videoları her hafta gelmeye devam edecek. Ve ben kendimi geliştireceğim bir dahaki videoda. Görürsünüz, her videoda win alacağım. Bunu da ben deyim mesela şu an. Hiç, bak hiç acele de etmeyeceğim. Geçtin değil mi Verox? <laughs> Verox geçemedim lan.
Ben elendim abi.
Allah seni kahretmesin Verox.
Çok prolar abi ya.
Ah, abi çok zor bu arada. Harbiden zor ya. Lav yükseliyor. Lav yükseliyor işte. Abi çok zor. Bu da zor ya. Bu map de çok zor ya. Tepeden gitmek lazım abi.
Hadi.
Geçiyorum. Hayır, lav geldi. Abi çok zamanda geliyor lavda ya gerçekten. Koş koş.
Koş abi koş.
Koş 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 koş. Devam devam devam. Taş geldi. Taş bir daha geldi. Taş bir daha geldi. Çok iyiyim. Akrobasik hareketler. Kaç kişi bitirdi?
4, 5.
5.
Allah'ım.
Abi sana güvenimiz sonsuz.
Hadi.
Allah'ım. Abi zor. Bu benim buraya bitiş.
Şimdi olacak.
İşte bu.
Geçiyorum.
Evet.
Yeah! Ne? Bitirmedi ki daha hiç. Oyun bitmedi. Nasıl oluyor? Bir dakika bir dakika, nasıl oluyor bu? Dostlarım bugün win alamadık ama olsun, takipçilerimiz oynadık. Bu bana yeter. Takipçilerim win alsın. Boş verin, ben win almayayım, gerek yok. Unutmayın, haftaki Stumble Guys videosuna sizler de çıkmak istiyorsanız hemen açıklamadaki linklerden bakın. Açıklamalara ve yorumlara sabitlediğim linkten sizler de o linke tıklayın. O linke tıkladıktan sonra oyunu indirip Discord kanalıma katılın ve Discord kanalımda sizlere ekleyeceğim Stumble Guys odasına gelip nickinizi yazmayı unutmayın. Mutlaka linkten Stumble Guys indirebilirsiniz. Hem telefonda hem bilgisayarda birçok platformda Stumble Guys'ı bulabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.